Benim mekanımda hile yapanı ne yapacağımı gördünüz. Ben hile yapanı katlarım arkadaş.
Bana da dört metre döşemeli katlasana. Bu suyun esansı eksik ağam. İtibarına gölge düşüyor. Koy beni bırak, koy beni, Dursun, koy beni!
Bu gece sabaha kadar ileri karakol nöbeti tutacaksın.
Senin için her şeyi yaparım canım kumandanım benim.
Kes!
Var mı bana yan bakan dedim.
Var. Bu herif bu kadar bağırırsa sesi kısılır.
Dışarıdaki havanı burada basamazsın, çünkü buranın dayısı benim.
İyi peki, ben de amcası olayım. Ağlama hocam! Beni de ağlatacaksın! Ağlıyor ya! Çekinmedi mi bayram? Çekinmedi ha!
Evet sen, e, Roma'yı kim yaktı?
Vallahi ben yakmadım.
Oğlum Roma'yı kim yaktı dedim.
Vallahi ben yakmadım dedim müdür bey.
Ne diyor?
Kalksana ulan babamın koltuğundan. Kalksana ulan babamın koltuğundan.
Ama babu, kendine gel.
Kim bu hıyar? Aa, nereden bildin hıyar olduğunu?
Sıfata bak neye benziyor.
Evet haklısın, hıyara benziyor.